Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dünkü verdiğimiz sözü bugün tutuyoruz. Ne mi yapıyoruz? Şöyle ekibi topladım. Bildiğiniz Deliler Kulübü. Dün bir gameplay atamamıştık. Biz gittik modu iyice bir oynadık mı oynadık, her şeyini çözdük. Ben de dedim ki tam kanala yakışır, canlarıma yakışır bir gameplay atmak zorundayız. Şimdi ekibi topladım, geldim canlar. Gireceğiz. Modumuzdaki bütün her şeyden yararlanmaya çalışacağız. Sağa sola kafa atacağız. Ejderhalara gideceğiz. Mamut mumut yakalamaya çalışacağız. Umarım hepsini başarabiliriz. Bu arada tetiklerimi takıyorum. O yüzden birazcık aşağı eğilmiş olabilirim. Ama gameplay'e geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Like oranlarımız birazcık düşmüş. Sizlerden ricam şöyle bir aşağı doğru inip bu beğeni, yani like butonuna bir tıklarsınız. Çok mutlu olurum. Bir de yorumlarda gelin bir konuşalım, ne bileyim, like diyeyim ben sizin o güzel yorumlarınızı. Ve bir de sizlere bir önerim olacak. Biliyorsunuz ki bu soğuk kar kış yeni setler geliyor. Kar kış ne alaka ben de bilmiyorum. Bizlerin de U C ihtiyacımız var. Benim gördüğünüz gibi U C'ler yüklü zaten hesapta. Yeni bir seti falan bekliyorum. Pusuya yattım da neyse. Canlar, sizlere de U C lazım. O zaman ne mi yapıyorsunuz? Arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip güvenilir bir şekilde U C alabilirsiniz. Siteye girdikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz ve oluşturduktan sonra arkadaşlar burada pubg Mobile bölümü var. Bu pubg Mobile bölümüne tıkladığınızda hesabınız eğer T R ise T R bölümünü, eğer global ise global bölümünü seçip U C'leri alabilirsiniz. Sayfada da gördüğünüz gibi piyasanın gerçekten en ucuz U C'leri burada mevcut ve güvenilir bir şekilde yüklüyorlar. Hesabınıza anlık olarak geliyor. Sizlere bir de önerim olacak. Sitede gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Bu çekilişler bölümünden girip sizler de çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Siteye giriş linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim referansımla gidip U C alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza devam edelim. Tamam, U C'leri de alıp geldiğimize göre sizler şöyle like'ları patlatıyorken bizler de hızlıca bir gameplay'e geçelim. Arkadaşlar şöyle gameplay'e geçip geldik. Şimdi bakalım neler yapacağız. Sıkıntılı ekibimizle burayı temizlemeye çalışacağız. Şöyle bir moda atlayalım. Bu arada modda canlandırma kartı yok. Biliyorsunuz maalesef ki. Ama bir burada hakkımız var. Bir de ejder ininde var. Yine aynı şeye denk geliyor. Tamam ama ejder inine girmemiz lazım. Böyle bir sıkıntı da var. Beyler bu maç peki ejderhayı kesebilir miyiz sizce?
Abi kesin yani.
Bence keseriz abi.
Vallahi ben hiç inanmıyorum. Ama umarım başarabiliriz. Büyük binayı alacağım bu arada.
Tamam, ben de onun yanındaki küçük evi aldım.
Adamlar aşağı düştü hep. Onları vurursunuz. Tamam, sıkıntı yok, aldım ben onu.
Çok iyisin abi.
Awesome.
Kaldırmayı oynasana.
Bir bir.
Awesome.
Ben şöyle gameplay zinkler yapacağım.
Tamam. Abi sen Emin abi.
Awesome.
Çok iyisin. Arkam geliyor yine.
Gördüm.
Marked a location.
Hı. Hemen abi arkandayım.
Arkadaşın kafasıyla ilgili sıkıntılar varmış.
Awesome.
Kafasını vuracaktım. Geri gel biraz, canımızı falan fullleyelim. Oy ne buldum.
Abi hiçbir şeyim yok benim. Bir canman var mı?
Kral şaka mı? Bulduğum şeye bak.
Ne buldun abi?
Üstüme bak.
Ya görünüyor tehlike. Oo abi fena yakıştı.
Oy.
Bir şey söyleyeyim mi? Ölmemem lazım. Bu yerde de kit var.
Tam da.
O, o kite ben çöktüm abi, ben direkt o kite. Kimin helal etsin.
Tamam. Ben attım sana.
Ha eyvallah abim benim.
Ne tarafa oynayalım abi?
Emre abi M dördün var mı?
Kral burayı ışınlandım ama ben. Kral M dördüm yok, gerek de yok şu an, tamam. Adamın sesini aldım yanımda hemen. Buradan bir yaktım burayı.
Tamamdır abi.
Buradan da bir nade saldım mı?
Ben arkasındayım abi adamın. Kaçarsa. Tamam.
Kardeşim sen delisin.
Awesome. Awesome.
Abi şu taraflarda
Kötü abi.
Marked a location.
adam var. Bak hatta adam iniyor abi.
Tamam, sıkıntı yok. Sakin. Halledeceğiz. En arkada kim kaldıysa bize oynasın.
Mahmut'u mu kaçıracaklar?
Yok yok, Mahmut'u yedirmeyiz ya.
Şu kırmızı işaretler vardı abi az önce.
Ne kırmızısı?
Haritada kırmızı işaret vardı.
Nasıl ya? Krallar bu tarafa doğru oynadım.
Tamamdır abi.
Bunlar büyük ihtimalle büyük binadalar. Aynen. Böyle iki tane bina yıkılıp bomba. Aşağıda adam var.
Üst katta şu anlık adam yok.
Ama canım. Ama canım. Ama kurban oldum. Yapma.
Kusura bakma abi.
Vurdum abi yukarıya.
Vurdum vurdum, önüm var.
Yok bir, bir kişi daha var. Bir kişi daha var abi.
Awesome.
Tamam, geliyorum yukarı.
Tamam.
Marked a location.
Şuraya atla abi.
Mahmut'un kafasını onun
Tamam hani kimse yok burada.
Watch out!
E yok. Ölmüş adamlar.
Sorun.
Ben şu ortanın lootunu alayım. Tamam, sıksın onlar ya.
Al abi.
Bana sıkıyorlar abi daha çok.
Satma abi.
Oğlum smoke niye atıyor? Fightlama yavrum, fightlama.
Al abi abi şeyi.
Kurban olduğum, git. Git kaşınma.
Tamamdır abi.
Git artık, git şuradan yani. Gitmen için ne yapalım? P doksan alın, ben bu arada Groza çektim.
Bana sıkıyor abi bu arada şu taraf. Orada adam var, haberiniz olsun.
Ben baksın.
Önümüzdeki ne oldu? Gördüm, aşağı atladı. Önümde kaçıyor.
Arkandayız abi.
Tamam. Yakaladık onu.
Abi iki tane yer etkinleştirilmiş.
Arkamız var.
Büyük ihtimalle iki tane takım girdi bile şeye.
Balım ama sen git artık şu şeyi al.
Ejderhaya.
Yani tamam, sen onu al.
Alıyorum işte abi. Dibindeyim yani şu.
Nereden sıktı o bana, gördüm.
Watch out!
Gördüm gördüm, halledeceğim.
Allah Allah.
Awesome.
Araba durdu önümüze. Onu bekliyorum.
Evet evet.
Abi aldım direkt kaçıyorum.
O buranın arkasında.
Tamam.
Ne?
Watch out!
Evet abi bu tarafta.
Marked a location.
Adam üstümde bekliyor ya.
Bir kişi daha var.
Watch out!
Tamam. Diğerini de çekin.
Awesome.
Aldın mı sen? Geliyor mu?
Aldım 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 geliyorum abi.
Tamam, hızlı gel aç. M dört tutamağı yok mu? Ya şu üst oyuna geri gelsin ne olur, Allah rızası için, amin ya.
Dipçik mi abi?
Değil mi abi? Şey diyorlardı bu komutan geldiğinde o da gelecek diyorlardı da.
Bu üst ya. Keşke.
M dört için dipçik mi istiyorsun
Gelmedi.
Allah razı olsun.
abi?
Yok yok, hallettim hallettim. Lark'ın notu full artı fullmüş.
Ha tamam.
Hadi hızlı gel. Neredesin sen Mahmut?
Abi Mahmut seksen beşle gidiyor abi.
E tamam hızlı gel, bana ne? Ejderhayı kesecekler ya.
Ya nasıl hızlı geleyim abi?
La Puma bile ondan daha hızlı ya.
Max hızla geliyorum abi. E Puma ile gideydim abi o zaman.
Ve sen Mahmut'sun.
Mahmut'u şey verdim. E Mahmut'um diye ben seksen beşten daha hızlı koşamıyorum ki.
Mahmut'u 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 biliyor musun sen?
Abi Mahmut'u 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 ben almadım.
Tamam kardeşim, boş yapma da aç. İn aç, in aç, in aç, in aç, in in in. İn aç. Senin Mahmut zaten çok çirkin. Of güzel Mahmut.
Hayır.
Of.
Abi burada açılmıyor. Dur bir dakika.
Ya ver bana, ver ver, beceriksiz ya.
Heh açılıyor.
Hah.
Adana Köfteciler Mahallesi gir.
Umarım dolu değildir. Allah kahretmesin. Gelin Mahmut'a. Ejderhayı yine de görebiliriz. Gelin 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 gelin, aklımda bir fikir var. Arkadaşlar zaten ejderhayı kessek de canlandırma kartı falan vermiyor. Normal loot veriyor. Bir de başarımı var. Biz onu yaptık. Ama ejderhayı kestiğimiz bir maçta gireriz. Full ejderha kesmeye oynarız. O da farklı bir video olsun. Yani ejderhayı kaçırdık bu sefer. Maksimum üç takım girebiliyor. Ama ejderhayı kesmek de bu arada gerçekten zor. Ona zaten özel ayrı bir video yapılması lazım. Eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Ejderha katili ol diye yazın yorumlara. Ejderha katledelim. Buradaki ejderha gitti mi?
Abi düşünsene. A- Buradaki ejderha gitti herhalde ya. Burada iki kişi vardı en son.
Marked a location.
Oğlum ejderhayı inşallah kesemezler, ölürler inşallah.
İnşallah.
Birazdan zaten gözüküyor. Ejderha tekler onları. Sıkma la.
Yok burada hiç kimse şu anlık.
Hani adam vardı?
En son vardı yani abi.
Niye yalan söylüyor? E bu geçmiyor.
O yalan söyle abi.
Mahmut sıkıştı.
<laughs> Abi Mahmut'un biraz kilo fazlalığı var da.
Oğlum Mahmut'un üstü başı kar olmuş hep ya. Burası da bu. Aha.
Adam galiba var.
Ha?
B B S ile sıkıyor bir de ya.
Abi üst katta.
Help!
Ben nasıl öldüm?
Awesome.
Yani beyni olan biri böyle oynar.
Awesome.
Şey yapsanıza. Meçine'ye gidip alsanıza.
Sonsuz aura.
Meçine beni izleyip bir şeyler kapabiliyor mu lan? Doğru söyle.
Evet tabii ki de abi.
Ama nasıldı taktik?
Abi o loot benim de ellemez. Çok iyi abi.
Yok seninkini ellemeden.
Ben düştüm yani abi o taktiğe. Mahmut'un hikayesi.
Çocuğu niye burada tek bırakmışlar?
Awesome.
Yazık değil mi? Ananı avradını! Gördün mü? Kıldan gözükmüyor ki pislik. Gelin. İki kişi geldi.
Marked a
Abi sol tarafta
Ya
location.
abi.
atacağınız buza var ya.
Watch out!
Burada burada önümde.
Teşekkürler abi.
Tamam geldim.
Emre abi niye tek? Hiç kimse niye Emre abi? Ha. Sarp orada.
Burada sigara abi.
Nereye sıkıyorsunuz?
Abi ben şuraya
Watch out!
Daha abi.
Marked a location.
sıkıyorum, bir de burası.
Marked a location.
Bak abi balkonda.
Bir dakika. Oradaki balkonda mı var? Şu ejderha
Watch out!
Evet.
içeceğini bir içeyim.
Aynen.
Evet evet burada burada.
Ölü değil değil mi?
Abi. Burada.
Watch out!
Yukarı çıkıyormuş gibi yapsana, bana göstersin.
Watch out!
Alttan yukarı çıkıyormuş gibi yap.
Aşağı atladı.
Marked a location.
Atladı atladı.
Göremiyorum, bir dakika. Aa vurdular.
Evet vurdular abi.
Vurdular abi çocuğu.
Çok iyisin lan.
Çok iyisin.
Arabayı alıp eğimini oynayacağım onları. Sık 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 oraya sık. Umarsızca sık.
You are now the proud owner of a Bentley.
Sık. Sık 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 salma. Oradan sadece supportlayın beni. Ben vururum bunları. Sık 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 salma sık.
Mermim bitti lo.
Bekle abi.
U M P ile
Bekliyorum.
Geliyorum sana.
sıkacağım ben artık. Sarp beni de alsana.
Evet.
Ona gidemiyoruz. Bas Sarp.
Adamlar önümde. Sağımda da var, solumda da var.
Sarp sen supportla bizi.
Oynayın, direkt oynayın, direkt oynayın. O- oynamayın, kitim yok.
Oyna oyna oyna.
Neyse oynayın.
Aha. Abi aldılar beni. Feci tezgah var abi orada. Sağında var abi.
Ya önündekinin canı yok.
Help!
Ay.
Ben kaldırıyorum, ben kaldırıyorum. Arkana bak. Sarp'a bak. Lark adam şurada.
Ben öldüm de. İki baygınlar var abi, sakin ol. Sen kitine bak.
Ya bu çocuk niye bakmadı, adama oynamadı ya?
Like bomba at. Sarp'ın loot'una bomba at.
Arkadaşını kurtaracak muhtemelen.
Tamam işte bombayla alır orayı.
Awesome.
Bir kişi daha olması lazım.
Var zaten bir kişi daha ya.
Evet. Nereye gitti ya?
Şurada. E yok. Nerede bu?
Ağır pusuyor abi. Bence topuklayın buradan.
Ne topuklayacağım lan? Arabanın içinde yok değil mi kimse?
Abi hard pusu var. Yok abi.
Adam var.
Tamam.
Markete aldık sanırım.
Abi para var mı fazladan?
Kral üç yelek alsana bana. Gel sana para atayım. iki yüz kırk üç attım. Bana bir tane üç yelek al. Kendine de iki al. Adamsın. Ne kadar düşünceliyim ya.
Helal olsun be.
Bu mod sarıyor ama ya. O mızrakta falan arkalarına çıkabiliyor ya. Güzel fightlar oluyor bak. Böyle modlar güzel. Kırmızı evler var ya, güzel yerde kalıyor. Şu araba yeni mi eski mi lan?
Yeni abi.
You are now the proud owner of a Bentley.
Şimdi bunda bizi vururlar ama şuna geçersek kıyamazlar. Hadi gezelim haritaya. Oradaki adama ne oldu acaba ya? Bir kişi vardı ya. Ben onu harbi merak ediyorum.
Korkudan ışınlandı abi.
Aa üç diyor bölge.
Şaka mı?
Mahmut'la gezelim.
Mahmut da burada.
Mahmut'la Mahmut'la. Aa adam burada.
Nerede abi?
Gel önümde.
Watch out!
Tamam.
Awesome.
Böyle bir kaçma yok.
Excellent work.
Adam bu arada dostunu satmayı geç bedavaya verdi.
Awesome.
Dostunu bedavaya verenler de bugün. Mahmut nerede? Gel Mahmut'la gezek.
Adam var abi.
Hani nerede?
Bir tanesi de sağda yatıyor abi.
Çek onları çek.
Help!
Ay yap.
Lark oyala Lark.
Çok iyisin be abi.
Ağzına yani bir de bıçak atıyor ya.
Awesome.
Bundan değil lan, şundan iç, şundan iç. Lok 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 lok.
Oh yarasın abime.
Kill rekoru da geldi.
Kill rekoru bu hesabın mı? Olabilir bu arada. Bu hesabın kill rekorunu ben hiç bilmiyorum.
Abi modun modun. Modun kill rekoru geldi.
Yok ya, üstünü vuran olmuştur illaki bence. A V M'yi de aldım da bir tık satacakmışım gibime geliyor.
Bence aldık abi.
Satmadan Groza ile oynamaya çalışacağım ama A V M'lik adam gelirse de satarım. Söz vermiyorum o yüzden.
Erwin alırsan sıfır leş Erwin almış olacağım.
Hmm. Bunlar gel gel yaptılar. Tezgah. Tezgaha yürüyor, korkmuyorum. Nerede bunlar? Oğlum nerede bunlar? Aha duydum.
Bu A V M'lik kildi abi bence.
Aynen kanka. Aynen. Aynen. Aynen dostum, sana da katılıyorum. Oğlum bu kim? Sen kimsin? Nerede bu? Oğlum nerede la bu? Aa. Aşağıda mı sizce?
Aşağıda gördüm.
Ömerciğim eline koluna sağlık. Zıplıyorsunuz biliyorum.
Awesome.
Ama bak burada beni kınamayın. Yayına gelenler bilir. Çok fazla zıplayanları saldığımız için hesabımız incelemede. Sürekli dedektifler izliyor hesabı. Ban yiyebilirim. O yüzden seni öpüyorum. Eline koluna sağlık. Videoyu izliyorsan kusura bakma kardeşim benim. Son bir.
otuz bir kill V gelir mi?
Sayı olmasa gelir derdim de şu an diyemiyorum gelir. Sayı sıkıntılı bir sayı, gelemeyebilir. Sizce ben maçı satar mıyım?
Hayır tabii ki de.
Az kalsın satıyordum.
Awesome.
Allah çarpsın gidiyordu ya.
Awesome.
Arkadaşlar bence gayet on numara maçtı. Mod da çok güzel olmuş.
We are number one.
Modu beğendiniz mi? Siz de yorumlara yazın. Ben bu mızrak olayını aşırı çok beğendim. Şöyle bir killlerimize de bakalım. He, totalde bir kill alamamışız. Ee, otuz yedi kill ama otuz bir killim var. Bence gayet de on numara sayı falan filan bence. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin bakayım. Cidden beğendiniz mi modu? Hepinizi yorumlara bekliyorum. Öpüyorum. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit.